Hazır mısınız? Gelsin mi hocanız? Gelsin. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok güzel bir sözle başlamak istiyorum. Hayattaki en güzel duygulardan bir tanesi bence heyecan. Heyecanınızı kaybettiğiniz anda o yaptığınız işten kesinlikle verim alamazsınız. Dilerim heyecanla bu dersi bekliyorsundur. Zira ben çok heyecanlıyım. Sana çünkü bugün yine harika şeyler öğreteceğim. Hazır mısın? Hemen başlayacağım. Başlamadan tahtada görüyorsunuz, Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Bugün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımızın, Cumhuriyetimizin, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 100. yılı. Cumhuriyet'in nerede kesme işaretiyle ayrılıp ayrılmadığını daha önceki videomuzda anlatmıştık. Şimdi tahtadaki cümleyle alakalı bir şeyler söylemek istiyorum derse başlamadan önce. Şimdi canım benim, iyi dinleyin. Cumhuriyet Bayramı. Biz ister dini bayram olsun, ister milli bayram olsun, bayramların B'sini ne yapıyoruz? Büyük yazıyoruz. Cumhuriyet Bayramı belirtisiz isim tamlaması şeklinde oluşmuş bir tamlamadır. Yani ne, bak ikinci kelimeye ne sorusunu sor. Ne bayramı? Cumhuriyet Bayramı. Burası belirtisiz bir isim tamlaması, öyle değil mi? Sonda gördüğün ı, iyelik eki. Ya şimdi hocam dur bir dakika. Şimdi dedin ki sen bize bayram burada, yanında özel isim varsa büyük yazılır. Özel isimlere gelen çekim eklerinin sen bize kesme işaretiyle ayrıldığını söylemiştin. İyelik eki bir çekim eki, kesmeyle ayrılır demiştin. Orada ayırmadın. Ya oradaki ı senin tamlamanla artık ne olmuş? Bütünleşmiş. Ne bayramı? Cumhuriyet Bayramı. Senin tamlaman bu. Sen bu tamlamadan sonra getireceğin iyelik çekim eklerini kesme işaretiyle ayıracaksın. Yani Cumhuriyet Bayramı'nda dediğinde evet ne yapıyorsun? Kesme işaretiyle gelen eki ayırıyorsun. Şimdi çok iyi dinle beni. Şurada gördüğün iyelik eki, yani bu özel isimle kalıplaşmış olan iyelik eki üçüncü tekil iyelik ekidir. Öyle değil mi? Şöyle bir kural var. Diyor ki tamlamada gördüğün diyor o üçüncü tekil iyelik ekini düşürüp yerine farklı bir iyelik eki getirirsen. Hocam ya iyelik ekleri neydi? Onu bir daha bir hatırlatsanız. Hatırlatayım kuzum. Bak bunu söyleyenler var aramızda. İyelik ekleri daima isme gelir. Bir diğeri de aitlik ekidir, sahiplik ekidir. Evim dediğinde bu benim evim, bana ait. Tamam mı? Evin senin, sana ait. Evi dersen onun evi. Bir de çoğulları var bunun. Evimiz dersen bizim. Tamam mı? Eviniz dersen sizin.
Evleri dersen onların. Bunlar senin iyelik eklerin. Şimdi şurada gördüğün ı bu. Tamam mı? Diyor ki sana kuralda buradaki ı'yı düşür, yerine başka bir iyelik eki getir diyor. Ne olacak? O zaman diyor kesme işaretini kaldıracaksın diyor. Yani Cumhuriyet Bayramımız dediğinde ben ne yaptım? Oradaki ı'yı düşürüp yerine birinci çoğul iyelik eki getirdim. Dolayısıyla kesme işareti kullanmıyorum. Tamam mı? Devamında başka ekler de getirebilirdim. Yani Cumhuriyet Bayramımız, bayramımız daha da diyebilirdim. Yine bu şekilde yazacaktım. Bu çok soruluyor. Yazım yanlışı sorularında karşınıza çıkacak. Hocam bir de bu bayram dışında başka bir şeyle bir örnek versen. Hemen başka bir örnek vereyim. Bunu anladınız mı? Bak buradaki iyeliği düşürüyorum. Üçüncü tekil iyeliği düşürüyorum. Yerine farklı bir iyelik eki getirirsen o zaman kesme işareti kullanmıyorsun. Hemen Van Gölü örneğini verelim hadi. Van Gölü. Van Gölü. Yanında özel isim varsa dağ, göl, ova, nehir, ırmak, geçit, vadi. Bunları ne yapıyorsun? Plato. Bunları büyük yazıyorsun. Yani Van Gölü bu şekilde yazılır. Öyle değil mi? Burada gördüğün ü yine ne gölü? Van Gölü. Burada gördüğün ü üçüncü tekil iyelik ekidir ama bu özel isimle artık kalıplaşmıştır. Van Gölü'nde balıkçılık yapılıyor dediğinde bu şekilde yapacaksın. Böyle yazacaksın. Ha, ben buradaki i'yi düşürsem, bu iyeliği düşürsem, başka bir iyelik getirsem, yani Van Gölümüzde inci kefal yetişiyormuş dersem ki öyledir. Coğrafya dersinden bilirsiniz belki. Van Gölümüzde dersen bu şekilde kesme işareti kullanmadan yazacaksın. Zira buradaki ü'yü düşürdüm. Yerine ne yaptım? Başka bir iyelik eki getirdim. Bu önemli bir kuraldır. Buna çok dikkat etmenizi istiyorum. Peki hocam bir şey daha soracağım size, silmeyin. Kutlu kelimesi, mutlu kelimesi yapısı sorulursa ne diyeceksiniz? Arkadaşlar kut, mut, mut da kut anlamına gelir. Hatta kutat gubilik vardır, mutluluk bilgisi anlamına gelir. Kut isim köküdür. Kuttan kutlu olmuştur. Aynı olay mutluda da geçerli. Mut isim köküdür. Muttan mutlu olmuştur. Mutlu kelimesi türemiş bir kelimedir. Kutlu kelimesi türemiş bir kelimedir. Mesela Kutlama kelimesi iki tane yapım eki almıştır. Gövdeden türemiş bir kelimedir. Kut, kutlamak, kutlamaktan da kutlama olmuş. Ya da mutluluk kelimesi mut isim kökü, muttan mutlu olmuş, mutludan da mutluluk olmuş. Mutluluk kelimesi de yine gövdeden türemiş kelimedir. İki tane yapım eki var. Bu da tamam mı baby'si? Baby'si ne ya? Hocam ne diyorsun ya? Ne diyeyim ya? İşte karşılıklı özel ders yapıyoruz seninle. Öyle diyoruz ya derste de ben öyle kullanırım. Hemen bir şey daha söylemek istiyorum size. Yine önemli bir şeye değinmek istiyorum. Bana yorumlar kısmına yazıyorsunuz hocam işte bize paragraf taktiği verecek misiniz? Taktik videoları verecek misiniz? Kuzucuğum Fatih Terim'e bağlayalım olayı. Taktik maktik yok. Taktik maktik yok. Taktik videosu da onaylamıyorum. Böyle bir şey de yapmayacağım. Ha, şu bir taktikse onu yapacağım. Mesela bir parça verdi. Bu parçada anlatılmak istenen nedir? Vurgulanmak istenen nedir? Mesela bu parçada bana ne yapıyor? Ana düşünceyi soruyor. Ana düşünce ne demektir? Parçanın bütününde bana vermek istediği mesaj demektir. Bu parçanın sadece başını ya da sadece sonunu oku diyemem. Neden diyemem? Buradan da sözü çok kıymetli hocam Hamza Kaya'ya bağlayayım. Hamza hocam ne der? Tek bir kelime, bir kelime bakın. Neyi? Bir sorunun kaderini değiştirir. Bir kelime. Yani o kelimenin anlamını biliyorsan ya da bilmiyorsan o sorunun kaderi değişir. O bir soru, bir soru sınavı değiştirir. O sınav bir öğrencinin ne yapar? Hayatını değiştirir. Yani böyle bir silsile vardır. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Dolayısıyla paragraf sorularında başını oku, sonunu oku. Yok öyle bir şey. Öyle bir olay yok. Ha, paragraf sorularında kelime bilgisi çok önemlidir. Yani bir kelimenin anlamını bilmen gerçekten o sorunun kaderini değiştirir. O soru da senin hayatını değiştirir. Bunu sakın unutma. Kelime bilgisi çok iyi olacak. Hep size ne diyorum? Paragraf çözerken yanınızda bir defter olsun. Anlamını bilmediğiniz kelimeleri oraya yazın diyorum. Öyle değil mi? Şimdi ana düşüncede bunu söyledim. Bu taktikse bak taktik verdim sana. Ha, yardımcı düşünce soruları vardır ya, olumsuz köklü. Yani bu parçadan hangisi çıkarılamaz, hangisine ulaşılamaz tarzı sorular vardır ya. Onlarda da ne yapıyoruz?
Seçeneklere bakıyoruz. Önce bir seçeneklere bakıyoruz. Seçeneklerdeki unutmamam gereken, gerçekten önemli gördüğüm kelimeleri böyle bir çiziyorum. Her yerini değil bakın. Yani o cümleyi hatırlamanızı kolaylaştıracak, ha böyle bir ayrıntı vardı onu unutmayayım dediğin yerleri böyle bir çizebilirsin. Biz onlara ana düşünce deriz. Anahtar kelime deriz. Ana düşünce değil, çok affedersiniz. Anahtar kelime deriz. O anahtar kelimelere bakarsın, sonrasında parçaya geçersin. Ha ama hocam ya ben o tarz sorularda da parçadan gitmeyi daha çok seviyorum. Ya öyle çözebiliyorsan öyle git. Öyle git. Bakın yardımcı düşünce sorularında, yani o olumsuz köklü sorularda nedir biliyor musunuz olaylar? Doğru eşleşmeyi sağlamaktır. Yani seçenekle parçadaki o eşleşmeyi göreceksin, kanıtlayacaksın. Hocam bak A seçeneği bu parçada geçiyor, kanıtlayacaksın onu. Bak yardımcı düşüncede de buna dikkat edeceksin. Sonra sıralama soruları. Sıralamalarda bir parçayı sana ne yaptı? Parçaladı. İşte ilk cümleyi ortaya getirdi, sona getirdi falan filan. Doğru sıralamada ne yapman gerekiyor öncelikle? Giriş cümlesini bulman gerekiyor. Giriş cümlesi kendi içinde tutarlılığı olan cümledir. Yani içinde bu, şu, o gibi ifadeler, zamirler ya da bağlaçlar, tamam mı? Buradan da gibi böyle ifadeler olmaz. Giriş cümlesi kendi içinde bütünlüğü olan cümledir. Öncelikle ne yapacaksın? Giriş cümlesini yerine oturtacaksın. Sonra o cümlenin sonuna dikkat et. Sonunda bahsettiği olay bir başkasının giriş kısmında yer alırsa işte o bağlantıyı kuracaksın. Ama hani bu bir taktik mi? Taktik diyorsan al sana taktik. Bilmiyorum. Ama ben o kelimeyi çok fazla kullanmayı sevmiyorum. Taktik kelimesini kullanmayı sevmiyorum. Çünkü ben öğrenciyi okuturum. Ben öğrenciyi o parçayı okuturum. Bugün ben sınava girdiğimde ben o parçayı okuyorum. Tamam mı kuzucuğum? Biraz böyle sizinle bu konu hakkında konuşmak istedim. Zira bana yazıyorsunuz çünkü taktik videosu falan filan. Bunlarla alakalı soru çözümlerim olacak. Anlamını bilmediğiniz kelimeleri derliyorum şu an. Önceki senelerde de derlemiştim bunları zaten. Boş zamanlarınızda eski videolarıma dönüp o anlam bilgisiyle alakalı paragraf sorularında sıkça karşınıza çıkan kelimeleri de bulabilirsiniz. Kameramı kontrol etmeliyim. Gayet iyi. Hocam, sizin yine ayakkabılarınız mı yok? <laughs> Evet, benim yine ayakkabılarım yok. Böyle iyi bak, böyle güzel ders anlatıyorum. Şimdi canım benim, bugünün başlığı ne? Bugünün başlığı benzeşme, ünsüz benzeşmesi. Hemen yazayım ben başlığı. Bak. Ünsüz, ünsüz, benzeşmesi. Benzeşmek, birbirine böyle benzemek, öyle değil mi? Evet, birbirlerine benzeyecekler. Ünsüz, benzer ünsüzleri yan yana getireceğiz. Peki bu ünsüzlerin özelliği ne olacak? Hani hangi açıdan birbirlerine benzeyecekler? Hepiniz Fıstıkçı Şahab'ı çok iyi tanıyorsunuz, öyle değil mi? Şimdi iyi dinle beni. Bir kelime ya da bir ek. Bir kelime de olabilir, bir ek de olabilir. Fıstık, çı, şahap. Fıstıkçı Şahap. Bunlar Türkçedeki sert ünsüzlerdir. Bunlardan biriyle bitti. Tamam. Sonra diyor ki yanına getireceğin ekin de diyor. Bak bunlar son ses, tamam mı? Kelimenin ya da ekin son sesi. Yanına getireceğin ek de diyor. Yine bunlardan biri olacak diyor. Ha, sertin yanına ne yapacaksın? Sert getireceksin diyor. Fıstıkçı Şahap'ın yanına artı diyorum ketçap. Bak başına yazıyorum, anla, tamam mı? Fıstıkçı Şahap ketçap, fıstıkçı Şahap ketçap, fıstıkçı Şahap ketçap. Unutma. Fıstıkçı Şahap ketçap. Arada bir şey var mı? Bak arada hiçbir şey yok. Bunların ikisi böyle yan yana gelecekler, tamam mı? Ama kelime kökünde yan yana gelse de ona benzeşme demeyeceğim. Aşk. Yavrum, fıstıkçı Şahap, ketçap. Evet yan yana gelmiş ama olmaz. Olmaz çünkü kelime kökünde olmuyor. Ne dedim buraya? Ek. O ekin ilk harfi olacak. Fıstıkçı Şahap, ketçap yan yana gelecek. Sen fıstıkçı Şahap'ın sert olduğunu öğrendin. Yavrum yanına yazdığım ketçap farklı mı? K burada da var. Görüyorsun işte bu yani aynısı. Bunlar birbirine hocam benziyor. Aynısı yavrum zaten. Sertin yanına sert getirdin. Birbirine benziyorlar bunlar. Benzer iki sesi yan yana getirdin. Peki hangi açıdan benziyorlar? Sert olmaları açısından. O zaman hocam ben bu kuralın adına ünsüz sertleşmesi de diyebilir miyim? Diyebilirsin tabii. Kimi test kitabında ünsüz sertleşmesi diyecek, kimisinde benzeşme diyecek. Peki hocam bir şey söyleyeceğim size. Siz şimdi sertin yanına sert getirerek aslında bir uyum da yakaladınız mı? Evet. Ünsüz arasında, bu iki ünsüz arasında bir uyum yakaladım, öyle değil mi? Bunlar sert olmaları açısından uyumlu. Ha, o zaman bu başlık benim karşıma başka bir kaynakta Ünsüz uyumu olarak da çıkabilir mi? Evet, çıkabilir. Bu başlığın 3 adı var. Ünsüz benzeşmesi, ünsüz sertleşmesi, ünsüz uyumu. Benzeşmek, benzemek. Hangi açıdan benziyorlar? Sert olmaları açısından benziyorlar. Tamam. Sertin yanına sert getirdim. Ya ben sertim. Ben fıstıkçı Şabım. Sen benim yanıma benim gibi serti getirirsen biz ne oluruz? Daha da sertleşiriz. Sertin yanına sert geldin. Uyum yakaladın. İkisi de sert. O zaman diğer adı da ünsüz uyumu. Anladın mı kuzum? Anladım. Peki kelimenin kökünde mesela aşk, ŞK yan yana gelmiş. Olur mu? Olmaz. Test, ST yan yana. Olmaz. Olmaz yavrum. Kelimenin kökünde benzeşme olmaz. Tamam mı? Ya mesela buraya ek de olabilir dedim ya, ekin son sesi. Ya ekler arasında olacak. Mesela ilk gelen ek bunlardan biriyle bitti. Yanındaki ek de, ikinci gelen ek de bunlardan biriyle başladı. İki tane sert yan yana geldi olur. Ya da kelimenin yanına bir ek getirdin. Senin kelimen fıstıkçı şahaptan biriyle bitiyordu. Yanına da bu eklerden biri gel olur. Ama kelime kökünde olmaz. Tamam mı? Buraya kadar. Peki. Şimdi şöyle yapalım. Hatta silmeyeyim ben burayı. Güzel kelimelerden örnekler vereyim ben size. Mesela bitki kelimesi. Bitki kelimesi aynı zamanda türemiş yapılı bir kelimedir. Biliyorsunuz bunu. Hani yerden bitmekten geliyor ya. Bitmekten bitki olmuştur. Altı çizili sözcüğün kökünün türü fiildir. Bitmek fiil köküdür. Bitmekten bitki. Bu nedir? Fiilden isim yapan ektir. Kökle, kelimeyle ek arasında fıstık, şap, ketçap yan yana gelmiş mi? Gelmiş. Bekçi. Dilimde tüy bitti kuzucuğum. Bek isim köküdür. Bek. Bek isimdi. Bekten ne oldu? Bekçi oldu. İsimden isim yapan ek geldi. Kelime ile ek arasında fıstık, şap, ketçap ne oldu? Yan yana geldi. Çok önemli. Etki kelimesi etmekten etki. Seçki kelimesi seçilmiş olan anlamında. Seçmekten seçki. Yetki kelimesi yetki. Gücü yetiyor ya, yetmekten yetkidir. Bunları unutmayın, tamam mı? Deneme sınavlarında suskun kelimesi çok sorulur. Suskun kelimesi. Susmaktan suskun. Fiilden isim yapan ektir bu. S ve K yan yana gelmiştir. Tutkun ama tutkun, tutmaktan tutkun. Sonra çapkın.
Çok güzel kelime. Çapmak. Koşmak, koşturmak olmadık kişilerin peşinden koşan da çapkın oluyor. Çapmaktır fiil kökü. Çapmak fiil kökü çapmaktan çapkın olmuştur. Yetkin. Mesela alanında yetkin bir isim. Ne demektir yetkin? O alana yetiyor. Yetmiş, uzmanlık şeyine sahip, yetkisine. Yetmekten yetkin. Gücü yetiyor yani, anladın mı? Gücü yeten de yetmekten yetkindir. Tamam. Etken, etmekten etkendir. Tamam. Hocam, peki rakamlarda olabilir mi? Sayılarda olabilir. Olur. Çok dikkat edin. Bakın çok dikkat edin. Şurayı siliyorum artık. Fıstık, şap, ketçabı biliyorsun. Şimdi sizin geometride 3, 4, 5 kuralınız var değil mi? O kural bizde de var kuzucuğum. Yani sadece geometrici arkadaşlarımız böyle almasınlar 3, 4, 5 kuralını. O bizde de var. 3, 4, 5. Bak. 3, 4, 5, 40, 60 ve 70. Bunlara çok dikkat edeceksin. Tamam mı? 3, 4, 5, 40, 60, 70. Bunlardan sonra T gelecek. T. Trabzon'un T'si gelecek. Yani D, hayır. D gelemez. 3, bak Ç ile bitiyor. 4, T ile bitiyor. 5, 40, 60, 70. Sen 1984 T dediğinde ne yaptı? Ne yaptım? Benzeşme yaptım. Hocam yoksa doğduğunuz yıl mı? Bilmem. Sizce 4 Ocak 1984 olabilir mi acaba? Acaba? Ben bunu söylemiştim size değil mi önceki videolarda? Yılı demiştim, benzeşmede söyleyeceğim size. Evet. Arkadaşlar 1984 T. Peki hadi ben T yazmayayım hocam. 1984 D yazayım. Valla nur topu gibi bir yazım yanlışı